Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde düzgün yakınsaklık ile ilgili bir sorunun daha çözümünü yapacağız. Sorumuzda fnx eşittir nx bölü 1 artı nx fonksiyon dizisi i eşittir 0,1 aralığında düzgün yakınsak mıdır diye soruyor sorumuz. Şimdi birinci adım ne yapıyorduk? Her x eleman i için. Her x eleman i için limit n'ye giderken sonsuza fnx eşittir limit n'ye giderken sonsuza nx bölü 1 artı nx. Bunun cevabı fx'ti. O da eşittir. Arkadaşlar sizlere tavsiyem şu limit hesaplarken şu aralığı bir yerine koyarak bir hesaplayın. Yani en azından şu baştaki iki noktaları bir koyun. X eşittir 0 iken bakın ne oluyor? X eşittir 0 iken limit şöyle x'imizi koyalım. N'ye giderken sonsuza 0 bölü 1 oluyor. Bu da eşittir 0'dır. Ancak x eşittir 1 iken bakın ne oluyor? Limit n'ye giderken sonsuza yukarısı n aşağısı 1 artı n oluyor. Buradan da limitimiz 1 çıkıyor. Bakın 1 0 çıktı, 1 1 çıktı. Bu durumu inceleyelim. Şurayı bir aşağıya alalım. O halde buradaki bizim fonksiyonumuzun, şuradaki limitimizin cevabı fx'tir. Fx de şöyle değer alıyor. Eğer x'imiz 0 ise bir durum, x'imiz 1 ise başka bir durum oluşuyor. Bakın x 0 iken limitimizin cevabı 0. Burası 0 oluyor. X'imiz 1 iken cevabımız da yine 1 oluyor. Buradan ne anlıyoruz biz? Bizim buradaki fx'imiz arkadaşlar i aralığında sürekli değil. Ama limitimiz mevcut. O halde yazıyoruz. Buradan limit mevcut olduğundan limit mevcut olup diyelim. Olup burada fn f'ye noktasal yakınsaktır. Ancak f x eşittir fx fonksiyonu diyelim ya da f fonksiyonu diyelim. F fonksiyonu i eşittir 0,1 aralığında Sürekli olmadığından fn düzgün yakınsak f olamaz. Hatırlayacak olursanız eğer burada şurada çıkan fx fonksiyonumuz I aralığında sürekli olduğunda ikinci adıma geçebiliyorduk. Sürekli değilse ikinci adıma geçmiyoruz. Sorumuz direkt bitiyor demiştik. Burada da bu şekilde oldu. Bakın fonksiyonumuz I aralığında sürekli olmadığından düzgün yakınsak olamaz. Ancak şuradaki limit mevcut olduğundan noktasal yakınsaklık vardır dedik. Ve bu sorumuzun çözümü burada bitiyor. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.